Temiz toprak, temiz hava ve kimyasallardan arındırılmış zeytin bahçelerinde başlar zeytinyağının uzun ve zorlu yolculuğu. Organik zeytinyağı üretiminin yapıldığı zeytin bahçelerini, ağır sanayi tesisleri, toplu yaşam mekanları, maden işletmeleri ve kentsel atık merkezlerinden çok uzakta konumlandıran İlhan Sarı Organik Zeytin Çiftliği, bahçelerinde tüm zeytin ağaçları için ilk dikildiği günden bugüne kadar Tarım Bakanlığı tarafından tanınan ve yetkilendirilen, uluslararası alanda denetim ve sertifikasyon işlemleri yürütmekte olan ECOCERT Organik Tarım Sertifikası almıştır. Kısacası İlhan Sarı Organik Zeytin Çiftliği'nde bütün ağaçlar doğuştan organiktir. Çiftlik, üç buçuk milyon metrekarelik alana sahip iki dere arasında organik tarıma çok elverişli bir konumda kurulmuştur. Dünyanın en modern ve çevreci tesisinde oksijensiz ortamda zeytinyağı üretimi yapan İlhan Sarı Organik Zeytin Çiftliği'nin diğer zeytinyağı üreticilerine göre en belirgin özelliği modern yağ üretim tesisinin çiftliğin içinde olması ve sadece özel yetiştirilen zeytinlerimiz için bu tesislerin kullanılmasıdır. İlhan Sarı Organik Zeytin Çiftliği bu sistem sayesinde dalından koparılan zeytinin zeytinyağı üretilene kadar olan yolculuğunda en üst seviyede zaman tasarrufu sağlamakta ve tüm zeytinyağlarını dört saat içinde sıkmaktadır. Zeytinin dalından koparıldığı andan itibaren saatler ilerledikçe zeytinyağı içerisindeki insan sağlığına faydalı mineral ve vitaminlerin oranları gittikçe azalmaya başlar. Faydalı mineral ve vitaminlerin korunması için gerekli ideal süre ise maksimum dört saattir. dört saat markasını ve garantisini ise İlhan Sarı Organik Zeytin Çiftliği gururla vermektedir. Bu titiz teknolojiyle zamanla yarışarak üretilen zeytinyağlarının saklanması da ayrı özen ve dikkat istemektedir. Sizler için bunu da düşünen İlhan Sarı Organik Zeytin Çiftliği, İtalya'da özel olarak dizayn ettirdiği koyu renk zeytinyağı şişelerine dolum yapmaktadır. Böylelikle üretilen zeytinyağı tazeliği ve kalitesi bozulmadan daha uzun süre muhafaza edilebilmektedir. Konusunda uzman eğitmenler tarafından sürekli eğitime tabi tutulan organik zeytin çiftliği çalışanları sektörel eğitim seviyesi konusunda en yüksek çalışma grubu haline gelmiştir.
Yeniliklere ve gelişime açık bu uzman kadro, bilinçli ve kontrollü bir şekilde Türkiye'nin en gözde zeytini olan organik zeytini yetiştirmekte, son derece modern tesislerde organik zeytinyağı üretmektedir. İlhan Sarı Organik Zeytinyağı, dünyaya ve gelecek nesillere ikram ettiğimiz en büyük mirasımız ve gururumuzdur.